Satışa sunulacak sanat eserinin son halinde ise Türk simgeleri öne çıktı. Atatürk portresinden Türk bayrağına, Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa terbiyecisinden Barış Manço'ya ve hatta TB2'ye kadar Türkiye'den de birçok görselin oluşturulduğu tuvalde bayrak savunması sosyal medyanın gündemine oturdu. İşte gençlerin verdiği o savaşın anlaşılabilir bir özeti.
Kırmızı, kırmızı.
Who is this?
Milyonlarca kullanıcı günlerce uğraştı. Ortaya göz kamaştırıcı bir eser çıktı. Türkiye'nin gündemi ise bayrak savunmasıydı.
Savun, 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 savun. İlerleme yıldıza. Haydi.
The shape, boys.
Piksel piksel mücadele bir sosyal medya platformunun projesi aslında. Her 5 dakikada bir 16 renkten birini sadece tek bir pikselde kullanabildiğiniz görsel Türk gençlerinin de yoğun ilgisinin hedefiydi.
Şu emeğe dokunmasınlar ya.
Oh, who is yellow? Who is this?
Sarıla sarıla sarıla.
1 Nisan'dan bu yana dijital tuvali boyamak için bilgisayar başındaki milyonlarca genç en büyük savaşı son gece verdi.
Şurayı bir kırmızıya boyayabilir miyiz arkadaşlar? Burada bir şeyler dönüyor ama. Polonya bak. Üçüncüyü yapma.
Sabaha kadar organize bir nöbet tutan yüz binlerce Türk emeklerine müdahale edenlere de mesaj vermeyi ihmal etmedi.
Bu arada almışlar mesajı kendileri arkadaşlar, haberiniz olsun.
Sesiniz korku sansın lan. Onların bayraklarına saldırmayacağız. Bayrağa saygımız var.
Bize yakışmaz.
Savunulan sadece Türk bayrağı değildi.
Güzel, koruduk şu an. Şimdi herkese link atın.
Tuvalin son halinde Atatürk, Ayasofya, Anıtkabir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı, Bayraktar TB2, Barış Manço ve Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi eseri gibi çok sayıda simge yer aldı. İlmek ilmek dokunan bir halıyı andıran Reddit r/place etkinliği NFT haline getirilip satılacak. Şimdi gözler o esere ne kadar teklif verileceğinde.